Evet arkadaşlar, zaman çok çabuk geçiyor. Zeki Çetinkaya dostumuzu kaybettiğimizin üzerinden üç yıl geçti bile. Onu bugün burada son dönemlerinde yaşadığı Kurtuluş Düğün Salonu'nda, Düğün e, Kurtuluş Parkı'nda anmak için toplandık. E, tabii ki Zeki için söylenecek çok şey var. E, Bandırma Gazeteciler Cemiyeti üyesiydi. E, başkanımız, cemiyet başkanımız Kaan Bingül şu anda şehir dışında aramızda bulunamıyor. E, bu nedenle bu konuşmayı yapmak bana düştü. Zeki dürüst bir arkadaştı. Herkese saygılı davranırdı. E, sevecen bir arkadaştı. İnsan sarrafıydı diyebilirim. İnsanları iyi tanır, ona göre davranırdı. E, Zeki ile ilgili çok anılar var tabii. Hemen şunu anlatayım, e, aklıma geliveren e, anı olarak. Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu üyesi e, durum konumundaydım ve ikinci başkandım. O yıllarda Zeki Çetinkaya Gürses Gazetesi'nde spor yazıları yazıyordu. E, bir gün e, bana başvurdu, cemiyete üye olmak istediğini söyledi. Tabii tereddütleri vardı. Cezaevinden çıkmıştı, acaba beni üye yapmazlar mı diye düşünüyordu. Ama üye olmasını engelleyecek bir durum da yoktu. Gazetecilik yapıyordu Gürses Gazetesi'nde. Sen dedim başvuru bana yap, e, başvuru beyannameni bildir, gerisini bana bırak dedim. E, nitekim öyle oldu ve onu cemiyete, Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti'ne üye kaydettik. Bu olayı hiç unutmadı. Hep bana anlattı, senin sayende oldu. Benim sayemde olmadı. Dediğim gibi hak ettiği bir üyelikti bu. Ama işin üzücü tarafı şuydu ki ben yönetimden ayrıldıktan sonra e, Zeki Çetinkaya'yı Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti üyelikten çıkardı. Tabii bu da son derece üzücü oldu onun için, hepimiz için. E, söylenecek çok şey var. Onu özlüyoruz, e, arıyoruz. Keşke aramızda olsaydı diyoruz. E, ve e, nur içinde yatsın, Allah rahmet eylesin.